Hazine Avcılar kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün Amazon'dan elbise paletlerimiz geldi normalde. Ee, fakat bir önceki attığım video fazlasıyla izlenmiş. Elektronik palet açtığımız video. O yüzden bir tane elektronik palet ayarladık. Üzerine de yazmışlar premium diye. İnşallah aradığımızı buluruz. Güzel bir palet açılımı olur Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Paletimizi açalım. Apple Watch bulduğumuz video bayağı izlenmiş. Ben de dedim o zaman bir elektronik palet daha açalım. Madem izleyicilerimiz onu istiyor, onu seviyor. İlk açtığımız ürün sağlıkla ilgili bir ürün sanırım. Kapalı kutu. Resmine bakınca Dyson süpürge sanmıştım ama değil. Sağlıkla ilgili bir ürün. Hayat yazıyor. Şuradan bakınca Dyson'a benzettim ben ama değil. Ne oldu hakkında bir fikrim yok açıkçası, o yüzden onu rafa kaldırıyoruz. Burada küçük bir panımız var. Ayrıca bu paleti arkadaşlar üç yüz kırk beş dolar ödedik. İnşallah fazlasıyla kazancımızı sağlarız. Bakalım paletimizde neler çıkacak. Burada bir adet elektrikli masaj aletimiz var. Ayak için, bel için, omuz için, ev tipi. Bunun aşağı yukarı değeri doksan dolar civarında. Şunun ne olduğunu bilmiyorum ama tahminimce yetmiş seksen dolar civarında o var. O aksiyon kamera. GoPro çıksaydı kullanırdım ama beş K hem de. Markası pek bilindik bir şeye benzemiyor. Ama bu bizim işimizi görebilir. Bayağı sağlam bir şeye benziyor. Bunu ben kendim için ayırayım. Videolarda muhakkak işime yarayacaktır. Hiç yoksa değeri iki yüz dolar vardır yani. Tam markası belli değil ama sıkıntı yok. Kamera kameradır. Burada bir adet ekmek kızartma makinemiz var. Paletimiz güzel başladı bu arada. Hani o kamerayla birlikte şu an verdiğimiz parayı çıkarttık diyebilirim. Burada bir adet lambamız var. kırk beş elli dolar da bu eder.
İnşallah şöyle tablettir, bir akıllı saattir, güzel ürünlerimiz çıkar. Dağılmayın. Burada bir adet stüdyo için mikrofon aparatı var. Ses yalıtımı içerisinde. Işığı da var burada. Güzel bir ürün. Profesyonel bir şekilde. Müzikle fazla uğraşmadığımız için bunu da palete koyabiliriz. Bunun aynısından geçen haftalarda da çıkmıştı. Değerine baktığımda yüz küsür dolar olarak görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir adet oyuncak var. Çocuklar için. Elektronik bir oyuncak. Burada solar ışık kamerası da burada. Ev tipi. Güzel bir ürün. Mallar bayağı şeyli gelmiş. Güzel göze, e, göze güzel gözüken şekilde gelmiş. Burada bir adet amfimiz var. Küçük. Fazla para edeceğini sanmıyorum. Pro. Burada bir adet dash cam var. Arabalar için kameramız. yüz dolar da bu eder. Yani kutuların ne oldukları belli. Üzerlerinde resimleri var. Burada güzel bir led ışığımız var. Bilgisayar için. Kitap okuma ışığı diye geçiyormuş. Burada gene bir adet lambamız var. Masa lambamız. Burada bir adet tablet. Hatırlıyorum o ürünü. Sanırım şey batarya, laptop bataryası. Bize laptopun kendisi lazım arkadaşlar. Bataryası lazım değil. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Bunun değeri de doksan dolar diye yanlış hatırlamıyorsam doksan dolardı. Burada bir adet taharet musluğu var. Amerika'da böyle bir sistem yok arkadaşlar. Ayrıyeten alıp kendiniz takıyorsunuz. Burada kadınlar için maşa makinesi var. iki adet. kırk dolardan seksen dolarda bunlar eder. Burada bir adet ses bombası var. Bunu kullanmadım Monster'ın. Ama kaliteli bir şeye benziyor. Burada bir adet mikrofonumuz var. Profesyonel mikrofon. Bunun da yanlış hatırlamıyorsam değeri doksan dolar civarındaydı. Güzel kapalı kutu. Bu palet stüdyoculara özel gelmiş. Devamlı onlarla ilgili onlar için malzemeler çıkıyor. Burada mühendisler için kalem var. Burada güzel bir blender setimiz var. Birazdan bakacağım ona.
Bizim aradığımız ürünler laptop, telefon, tablet, ses bombamız tekrardan. Burada bir adet smartwatch'ımız. Fazla kaliteli bir şeye benzemiyor açıkçası. O yüzden koyalım buraya. Burada bir adet meyve sıkacağı. Bunun ortalama fiyatı seksen doksan dolar diye tahmin ediyorum. Güzel bir ürün. Satılabilecek bir ürün. Yani şu an itibariyle ikiye katladık paleti. Bundan sonrası zaten kazançtı. Bundan sonrası tamamıyla kazanç. Burada yine bir adet mikrofonumuz var. Bir adet masa lambamız var. Bir adet radyomuz var. Eski usul. Bir kutu led lambamız var. Evin tamamını kapsayan. Acaba boyutu nasıl? Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi. Burada bir adet kahve makinemiz var. Resmi şurada mevcut. Şurada da ışıktan gözükmeyebilir. seksen dolar da buna yazıyoruz. Paletimiz bayağı güzel başladı. Burada bir adet masaüstü fanımız var. Bilgisayara bağlanabilen cinsten. Kapalı kutu. Şu an bizim kapalı kutularla işimiz yok. Tablet, telefon arıyoruz. Bir adet heater'ımız var. Bayağı da dekoratif bir şeymiş yani. Göze hoş gelen bir tasarımı var. Burada bir adet ekmek kızartma makinemiz. Tablet, telefon acaba nereye sakladılar? Burada bir adet küçük masa üstü fanımız. Burada boya tabancamız. Şurada bir adet süpürge görüyorum. İnşallah Dyson'dır. Burada gene bir ledimiz. on ikili lamba ampulümüz. Burada kulak temizlemek için bir alet. Elektronik. Burada araba ampulümüz. Alarm. Burada çocuklar için bir tren setimiz. Bu da elektronik. Bizim tablet, telefon aşağılara mı sakladılar acaba?
Bir adet pompamız. Araba usulü. Ya her attığım, elimize attığımız ürün en düşük fiyatı elli dolar. Tahminimizde üç yüz dört yüz tane ürün var paletimizde. İnşallah biraz daha yükseltir şeyi, çıtayı. Burada buharlı ütümüz var. Küçük el ütüsü. Burada odaya buhar, buhar makinesi. Odaya buhar veriyor. Onun da değeri aşağı yukarı doksan yüz dolar. Telefon musun sen? Araçla ilgili bir şey sanırsam. Kapalı kutu. Ne olduğu hakkında hiçbir şeyim yok. Autostop. O şey herhalde bu. Aracı ışıklara duruyor. Tekrar çalışıyor. Start stop mu diyorlardı ona? Özellikle kuryerlerde vardı sanırsam. Kadınlar için saç maşamız gene. Aslında ben bu ürünü kendi aracım için saklayabilirim. İçimde kalmasın. Zaten alacaktım aynısını. Burada gene bir şey var. Bataryamız laptop için. Burada bir adet masaj aletimiz var. Masaj tabancası. Burada bir adet gördüğüm kadarıyla küçük bir süpürge var. Dyson olmasını isterdim ama Dyson değil. Farklı bir marka. Ama kullanışlı bir şey tabii ki. Hiç yoksa değeri iki yüz üç yüz dolar gene vardır. Bu da bilgisayarla alakalı bir parçamız. Küçük bir adet fanımız. Burada sağlıkla ilgili gene bir ürünümüz var. Sivrisinekleri uzaklaştıran bir aletimiz. Tabletimiz, telefonumuz nerede ya? Aşağılara saklanmış olamazlar. Tahminimce varsa bu arada çıkması gerekiyor. Burada kapalı bir ürünümüz var. Eminim pahalı bir şeydir fakat bunu açıp zaman kaybetmenin anlamı yok. Bizim tablet, telefon bulmamız gerekiyor. Amacımız o. Bir adet kablomuz. Bir adet mouse klavye setimiz.
Kadınlar için saç maşası. Burada bir adet kulaklığımız U S B'li. Smartwatch. Güzel bir saat. Şarjı yok. Şöyle kapatalım. Burada bir adet drill. Matkap. Bu alette arabadaki bütün sorunları, yani bir araba aracın beynine, motoruna bağlıyorsunuz bunu. Tüm sorunları tek tek çıkartıyor. Atıyorum yağ lambanız yanıyorsa mesela, sorununu size söylüyor ne olduğunu. Çok güzel bir alet. Burada herkes kullanıyor bunu. Türkiye'de pek yaygın değil bu alet. Genelde ekspertize götürüyorlar. Yeni bir araç alacaklarında. Şey ya, Tofaş T V değil mi? Benim serçemde aynısı vardı bundan. Hatta şu üstü açılıyor, ekran haline geliyor. Videonun başını bulduk arkadaşlar. Tofaş T V bulduk paletten. <laughs> Burada bir adet yine buhar makinemiz. Aslında o T V kendi arabacıma taksam çok güzel olur da. Çok anlamlı olur fakat o kadar vaktim yok. Maalesef. Burada bir adet fanımız. Burada bir adet ses bombamız. Boyutu bayağı büyükmüş. Yani illa paletin tamamını açtıracak bize. Burada gene bir klavyemiz var. Bu da farklı bir ürün. Küçük bir ekran. Ne için kullanıyor acaba? Burada bir adet ses bombası. Bunun da tasarımı bayağı güzelmiş. Bas marka. Bir adet oyun konsolu. Bir adet priz çoğaltıcı. Araçla ilgili bir şey olabilir mi bu? Açmak da istemiyorum, zaman kaybı olmasın. Bunun markaları farklı. Oo, bunu açmasak olmaz. Ha, bunun ismini ben hatırlayamadım ya.
Videonun başına bunu da ekleyebilirim. Efsane bir ürün. Hop. Şöyle gösterelim. Bunun üzerine binip şarjlı bu alet, elektrikli. İsmi neydi bunun ya? Şarj alet de burada. Etiket falan da yok üzerine yazıp. Bakalım. Markasının ismi var sadece. Elektronik palet. Bunun hiç yoksa değeri beş yüz altı yüz dolar. Tek ürünle paletin parasını fazlasıyla çıkardık. İşte bana böyle ürünlerle gel Amazon. Burada bir adet lambamız. O ürün beni umutlandırdı. Bence bunda daha çok farklı şeyler var. Nedir? Ses mi tutuyoruz? Burada bir adet güzel bir saat. Farklı bir ürünmüş gerçekten. İlk defa görüyorum böyle bir saat. Kapalı kutu jelatinli. Böyle klavye, mouse setimiz. Hadi be Amazon, yap şovunu. Tablet, telefon, iPad, smartwatch, Apple Watch, Samsung Watch bir şeyleri ver artık. Kapalı kutuları açmakla uğraşmayacağım. <laughs> Aradığımız şey çok farklı. Kapalı kutular olacağını sanmıyorum iPad'lerin. Eğer tabi varsa. Ama umutluyum. Zaten az bir şey kaldı palet. Bence bir şeyler verecek inşallah. Burada ufak bir drone'umuz var. Çok ufakmış. Aşırı ufakmış yani, bu nedir? Amazon dalga mı geçiyorsun, bu nedir? Bunun büyüğü de olabilir. Burada büyük bu ışık. Stüdyo tarzı sanırım.
Geçen hafta da çıkmıştı. Şey, arama makinesi. Gümüş arama makinesi sanıyorum, ona benzettim. Olmayabilir. Tahminimce o ama. Mini kulaklığımız. Bas marka speaker'ımız. Burada meyve sıkacağımız resim onu gösteriyor. Evet. Speaker'ımız, tıraş makinemiz. Yani şu ürünle palet gerçekten hakkını verdi. Ama birkaç ürün daha bulmamız gerekiyor açıkçası. Beklentimiz o yönde. Kırılmış bu. Küçük bir speaker'ımız. Burada Full H D araba kameramız. Şöyle güzel bir meyve sıkacağımız var. Burada kulaklığımız var. Gözle görünen başka. Burada küçük bir kulaklığımız var. Halı yıkama makinesine benziyor ama öyle bir şey değil sanırsın. Floor cleaner. Bir şey temizleme. Halı temizleme sanırım ya. Burada gene bir adet taş kemimiz var. Bakacağım. Burada kalsın. Burada küçük bir ufak kameramız var. Burada tekrardan kahve makinemiz var. Arkada tekrardan bir kahve makinemiz var gördüğüm kadarıyla. Burada kıyma makinesine benziyor. Şu ürünümüz. Şurada resmi var. Çıkartamıyorum şu anda. Şurada bir adet kahve makinemiz var. Burada elektrikli dikiş makinemiz var.
Şarjörümüz var bir tane. Arkadaşlar paletimiz kötü değil. Fazlasıyla paramızı kazandık. Fakat benim beklentim en azından bir tablet, iPad, güzel bir saatti. Ama gene de muhteşem bir palet göndermişler. Burada bir adet soğutucumuz var. Fanımız var. Yani çok efsane ürünler çıktı gerçekten. Gözle görülür kameramız var. Şöyle gösterelim. beş K aksiyon kameramız var. Şu ürünün ismini hatırlayamadım. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani fazla para da vermemiştik palete açıkçası. Ama tek bir ürün zaten ikiye katladı paleti. Güzel kazanç elde ettik. Hani şu ürünü çıkarttıktan sonra hatta bu ürüne gerek kalmadan, yani bu ürün hem paleti çıkardığında ikiye katladı. Gerisi tamamıyla kazanç kar gördüğünüz üzere. Güzel ürünlerimiz var. Kahve makinelerimiz var gözle görülen. Araç kameralarımız var. Güzel bir palet oldu. Güzel bir palet açılımı oldu. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kanala abone olup videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. Herkese iyi günler.